Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepinizin günleri güzel, huzurlu geçiyordur ama sanırım bu videom zaten ikinci videom olacak kanalda. Eğer yüklenirse. Konumuz sizi kim stalkluyor, kim sizi takip ediyor ya da etmeye çalışıyor. Bu birden fazla kişi de olabilir tabii ki. Niyet ettiğiniz aklınızdaki kişi ex partneriniz de olabilir. Kimler sizi bu ara gözlemliyor, gözlemlemek istiyor, hayatınız hakkında bilgi almak istiyor. Neden almak istiyorlar ve düşünceleri, fikirleri, izlenimleri bakalım nelermiş. Bu konsepte bir açılım gerçekleştireceğiz. Yine iki adet destemiz var. Yeşil deste ve siyah deste olmak üzere. Bu sorunun cevabı olarak da hangisinin enerjisi sizi çekerse, yeşil mi, siyah mı? Ona göre bir tercih yapabilirsiniz. Kim için niyet ettiğinizin bir önemi yok. Zaten biri için niyet etmeseniz daha iyi olur. Yani aklınızda birini düşünerek deste seçmeseniz daha iyi olur bence. Ben yeşil desteğiyle açılıma başlıyorum arkadaşlar. Bakalım yeşil desteği seçenler sizi kim stalkluyor veya hayatınızdan, hakkınızdan bilgi almak istiyor. Şimdi yeşil destede arkadaşlar sizin çok fazla paylaşım yapmadığınız, yapamadığınız ya da size karşı gerçekten cömert davranamayan, yani verici olamayan ve sizin de biraz arkanızı dönmek zorunda kaldığınız veya size arkasını dönmüş ya da hiç böyle tamamen yüzünü dönmemiş de diyebiliriz. Bir kişi zaten sizi gerçekten net bir biçimde zaten stalkluyor. Hani konumuz da bu ama burada da zaten bu şekilde geliyor arkadaşlar. Stalklamasını da stalk yapmasını istemesinin, yani belki tam olarak bunu yapamıyor ama bunu yapmak istemesinin sebebi şu anda kafasının çok karışık olması. Ya sizden sonra hayatına başkalarını aldığı birkaç kişiyle birden flört etmiş olabilir. Ya da zaten bu kişi hep böyle biraz kafasının çok dağınık, hayatı çok dağınık bir kimse olabilir. Şu arada birazcık karmaşa yaşadığı ve iç dünyasında netleşmek istediği, onu netleştirecek, ona iyi gelecek, net enerjiler yansıtacak kişi de siz olduğunuz için sizin enerjilerinizi almak istiyor, sizden haber almak istiyor. Bir şekilde stalk yapmak da enerjiye girmektir biliyorsunuz ki. Çünkü stalk yaptığınız kişiye enerji vermiş ya da ondan enerji almış oluyorsunuz.
Sanki etrafındaki insanlar, çevresi çok belirsiz, bulanık kişiler. Yani çevresindeki insanlar da birden fazla kişi olabilir hayatında. Ne istediğini çok net bilmeyen, aşk hayatı hep karışık kimselerle zaten çok böyle temas halinde olmuş olabilir bu kişi. O nedenle de onun iç dünyasına iyi gelecek, net gelecek, daha temiz, berrak gelecek bir enerjiye ihtiyacı var. O yüzden de sizi stalk yapıyor veya yapmak istiyor. İki şekilde de bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Takip etmeye çalışıyor da olabilir. Ama bu kişiyle aranızda bir sürü konuşulmamış, kapanmamış mevzu ve konular var. Yük yapan, ağırlık yapan, halı altına süpürülmüş, konuşulması gereken, belki de bu yüzden bir uzaklıkta şu anda söz konusu olabilir. Paylaşılması gereken çok şey var burada, paylaşılamamış. İki taraf da birbirinin hayatını o nedenle merak ediyor da olabilir mesela yeşil desteği seçenlerde. Ama kesinlikle şu anda stalk yapmak istemesinin sebebi bir enerji almak arkadaşlar. Değnek ası. Şu anda çok motivasyonsuz olabilir bu kişi. Gerçekten karmaşalarda olabilir. O yüzden kendini motive edecek, yeniden hayata bağlayacak, işte az önce anlattığım enerjilerde bir şeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Bu kişiyle çok uzun bir tanışıklığınız zaten söz konusu olabilir veya çok uzun zamandır tanıyormuş gibi hissettiğiniz bir kimse olabilir. Eğer sizi stalklayabiliyorsa da zaten ciddi bir hayranlık besliyor. Yani sizin net duruşunuza, hayatı yaşayış şeklinize karşı çevresindeki insanlara göre siz bayağı bir sıyrılıyorsunuz bu kişi için gerçekten de. Yani duruşunuz, bakışınız, görselliğiniz de özellikle ciddi anlamda farklı gibi gözüküyor çevresindeki insanlardan. O yüzden de siz stalk yapmaktan keyif alıyor olabilir. Farklı geliyorsunuz, iyi geliyorsunuz bu kişiye. Daha farklı bir dünyanın penceresini açmak gibi. O nedenle de sizi stalkluyor olabilir arkadaşlar. Bu arada yeşil destede akraba veya aile çevresinden bir kişi de sizi stalkluyor veya gözlemliyor. Yani genelde açılımlarda eril enerjilerden, flörtlerden bahsedilir. Ama yeşil destede bu detayı da vermek istiyorum. Aile çevrenizden, akraba çevrenizden biri, eril bir erkek bir kimse de sizin sosyal medya paylaşımlarınıza bakıyor, takip ediyor olabilir. Bu da bir aklınızda olsun. Bu hepinize de uymayacaktır zaten. Burada bir de arkadaşlar etrafınızda başka sizi gözlemleyen, yeni yeni gözlemlemeye başlamış bir kişinin daha varlığı var açıkçası. Bu kişi sizinle çok fazla paylaşım yapmak isteyen ve sizin paylaşımınıza çok bakan, çok takip eden, ne yiyip ne içtiğinize, arkadaşlarınıza, sosyal çevrenize, yani nasıl yaşadığınıza, normal hayatınızda ne yaptığınıza çok fazla bakan ve aşırı genç enerjilerde bir kimse olarak geliyor. Gerçekten sizden yaşça küçük olabilir veya sizin toy bulduğunuz, genç bulduğunuz, pek önemsemediğiniz, belki de hiç haberiniz olmayan, böyle bir ihtimal de var. Bir kişi sizin aile çevrenize, sosyal çevrenize, arkadaş çevrenize, kimlerle etkileşim kurduğunuza çok bakıyor. Yani mesela Facebook veya Instagram'da bakabiliyorsa arkadaşlarınıza en çok bakıyordur. Yani kimlerle arkadaşlık yaptığınıza.
Aile çevrenizde, normal yaşantınızda kimlerle etkileşime geçiyorsunuz? Böyle bir kimsenin de ekstradan varlığı söz konusu burada. Ama asıl bu aşırı yoğun bir şekilde sizi stalk yapan ve yapmak isteyen kişiyle gerçekten sıkıntılı biraz durumlarınız var gibi gözüküyor. Aranızda kapanmamış birden fazla mevzu olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Bu kişinin kendi de size karşı duyguları da var. Yani bu ex partneriniz yüksek ihtimalle zaten sizin veya bir türlü dikiş tutturamadığınız ilişkiye sahip olduğunuz kişi. Size karşı aslında duyguları da var. Siz bu kişinin duygusal dünyasına çok şey katmışsınız aynı zamanda. Onun duygularının emin olmasını da sağlamış olabilirsiniz. Size karşı da çok başlarda böyle hep bulanık belirsiz gelmiş ama siz bir şekilde çabalarınızla veya işte kendi duruşunuzla, enerjinizle bu kişiyi belli bir netlik seviyesine de zaman içerisinde aslında getirmişsiniz. Hala çok net değil. Kendisi çünkü biraz karmaşık bir insan. Size karşı net ama kendi hayatında, özel yaşantısında ya da biraz karmaşık, kafası çabuk karışan veya karışıklık yaratan bir kimse gibi gözüküyor hala. Ama dediğim gibi sizin süreçlerinizde gerçekten belli bir netliğe de kendince tabii ki gelmiş gibi gözüküyor. Yeşil destede aile teması çok çıktı. Gerçekten ailenizden biri de sizi takip ediyor, stalkluyor. En azından ne yapıyorsunuz? Özel yaşantınızda kim var diye bakıyor olabilir. Bakma ihtimali yüksek. Bu ex partner ya da bu belirsiz durumda kaldığınız kişi yalnız sizin enerjinize çok fazla ihtiyacı olan bir kimse aynı zamanda arkadaşlar. Yani sizin hayatınızla onun hayatı arasında bir uçurum var, öyle hissediyorum. Sizin yaşantınız çok bambaşka. Onun yaşadığı hayat çevresindeki insanların enerjisi çok başka. Eğer sanatsal bir şeyle uğraşıyorsa yeşil desteği seçenler ya da işte şarkı, müzik, yani sizi ortaya koyacak, size anlatacak şeyler, paylaşımlar yapıyorsanız veya gerçekten işiniz, gücünüz, bir hobiniz, ilgilendiğiniz bir alan var da bunlarla alakalı paylaşım yapıyorsanız bu zaten çok fazla takip ediliyordur yüksek ihtimalle. Sizin özel yaşantınız zaten biraz merak ediliyor arkadaşlar. Nedense yeşil destede bir merak var. Çevreniz de sizi çok bu konuda merak ediyor olabilir. Yani siz kime ilgi duyuyorsunuz, kimlerle, hangi erkeklerle, kimle yani özel bir diyaloğa giriyorsunuz ya da girmiyorsunuz. Bunlarla alakalı genel bir merak durumu zaten söz konusu açıkçası. Çevrenizden başka teklifler alıyor musunuz? Bunlar çok fazla merak ediliyor. Çünkü harekete geçiren, motive eden bir karakter olarak gözüküyorsunuz çevreniz tarafından. Bu partnerleriniz de olsa, kendi çevreniz de olsa. Yani eril enerjileri ya da karşınızdaki bir insanı harekete geçirebilecek o motivasyonu, o enerjiyi veren bir karaktersiniz. Ateş elementlerine sahip olabilirsiniz ya da bir şekilde iyi niyetinizle, iyi enerjinize destek olmanızla, motive olmanızla karşınızdaki insanları motive eden, onlara yaşama bağlayan, yaşam enerjisi veren, pozitif, hareketli enerjiler veren bir kimse olarak gözüktüğünüz için O yüzden genelde insanlar zaten sizle ilgilenecek insanların başka insanlar olabileceğini hep düşünüyor gibi sanki. Çünkü sizin enerjinizi biraz tetikleyici bir enerji olarak da görüyorlar nedense. Gerçekten böyle bir enerjiye de sahip olabilirsiniz. Siz çok fazla duygu akışı vermiyorsunuz bir de. Yani duygusu soğuk değil yeşil deste. Ama böyle dışarıya çok aşırı bilgi sızmıyor. Sızsa bile enerji çok akmıyor. Bu ara enerjiniz kendi içinize dönüyor sanki ya da kendi işlerinizde bir sirkülasyon. Yani çevrenizdeki insanlara enerji veriyorsanız da karşılığında alıyorsunuzdur. Bu aralar biraz daha birebir iletişimlere önem veriyor olabilirsiniz. Yani direkt olarak size temasa geçen insanlara temasa geçip size ilgilenenlerle ilgileniyor olabilirsiniz. Çok böyle enerji boşa gitmiyor gibi gözüküyor aynı zamanda. Belli bir alanda dönüyor sürekli. Dışarıya çok sızmıyor olabilir. Çok fazla hakkınızda haber, bilgi, duyum almak isteyen enerjiler var. Yani iyi ki bu açılımı yapmışız gerçekten. Yeşil desteği seçenler çok stalklanıyorsunuz arkadaşlar veya etrafınız, hayatınız çok gözlemleniyor. Bu sosyal medyada olmak hani durumunda değil sadece. Sizin işiniz birazcık boyutu aştı yani gerçekten de. Normal kendi yaşantınızda da aşırı takip edilen, merak edilen, hakkınızda hep böyle bir haber, bilgi alınmaya çalışılan, çevrenizde bir arkadaşınız başka bir arkadaşınız sizi soruyor bile olabilir. Siz farkında değilsinizdir. Sosyal çevre arkadaşlıklarınız, yakın arkadaşlıklarınız içerisinde bir arkadaşınız diğer arkadaşınıza sizin hakkınızda soru bile soruyor olabilir. Yaptığınız, ettiğiniz şeyler çok takip ediliyor yani özetleyecek olursak. Ama bu ara gerçekten kapalı bir enerjiniz var. Net, keskin, sınır koyan, değnek dokuzlusu gelmiş. Çok aşırı dışarıya enerji vermeye meyilli değilsiniz. Dışarıya fazla açık bir enerji değilsiniz. Asosyal de değilsiniz ama belli bir sınırınız var. Kendi enerjinizi sanki koruyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yeşil desteği seçenler koruma çalışmaları yapıyor olabilir. Enerjisini kapatıyor olabilir veya dikkat ediyor olabilir yani. Çok aşırı kontrolsüzce enerji akıtmıyor olabilirsiniz. Kontrolsüzce yaşantınızı paylaşmıyor olabilirsiniz. Bir denge, bir harmoni. Dediğim gibi enerjinin belli bir alanda akması. Aşırı kaçak yok yani. Yeşil desteği seçenlerde. Zaten kılıç kraliçesiyle çevreniz sizi biraz net görüyor arkadaşlar. Şu ara böyle daha böyle sakin, sağduyulu, kafası çok karışık olmayan, net. Bir takım konularda belli bir bakışı olan, belli bir fikri olan biraz sizi net görüyor. Zaten dediğim gibi bu ex partner diyebileceğimiz, yani ex partner şeklinde de nitelendirebileceğimiz kişi de sizi bu yüzden stalkluyor. Çevresindeki insanlar çok karmaşık, siz tam tersi bir netliğe sahipsiniz. Yeniden bu enerjileri almak için sizi çok fazla stalkluyor veya stalklamak istiyor da olabilir. Ama dediğim gibi ona da bence çok fazla enerji akmıyor. Yani bu kişi de sizden çok yoğun enerjiler belli ki alamıyor.
Yeşil desteği seçenler eğer bir enerji koruması yapıyorsa bence bunu yapmaya devam etsinler. Eğer yapmıyor da bu videoyu izliyorsanız bence bu ara biraz enerji alanınızı koruyun. Çünkü çok fazla gerçekten şeye, bakışa, duruşa, niyete ya dış gözler tarafından, çevreniz tarafından çok fazla maruz kalıyorsunuz. O yüzden enerjinizi birazcık koruma altına alabilirsiniz. Yeşil desteğin açılımı bu şekilde geldi arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Siyah desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizi çevrenizde kim veya kimler stokluyor, stoklamak istiyor, takip ediyor, hakkınızda haber almak istiyor. Hep beraber bir bakalım. Şimdi siyah desteği seçenler arkadaşlar size çok fazla böyle kendisini nasıl söyleyeyim, sizi böyle kendi hayatına almıyormuş gibi gözüken, kendince aslında hani karşı taraf size bir sınır koyuyormuş, sizi belli bir alanda, belli bir mesafede tutuyormuş gibi, kendinin sanki asıl yaşantısını size çok göstermiyormuş gibi gösteren kişiler sizi çok stalkluyor. Yalnız burada şu bilgiyi vereceğim. Bu sadece erkek değil, kadın ve erkek ikisi de karışık geldi burada. Yani sosyal yaşantınızda normal kız arkadaşlarınız da olabilir, bayan arkadaşlarınız. Hani şöyle dediğiniz ya aslında hani bırakın beni stalklamayı, kendisi bile zaten birazcık kendi ayrı hayatında, beni bile çok karıştırmaz hayatına veya hani biraz mesafeli, kendi hayatının özelini koruyor. Bana çok açmıyor ki kaldı ki beni stalklasın veya hakkında merak etsin, hayatımı merak etsin diye düşündüğünüz kişiler, bayanlar bile sizi stalkluyor veya merak ediyor arkadaşlar. Ve özellikle tabii ki bir eril partneriniz varsa aklınıza gelen, yani hep kendi hayatında gibi sanki. Kendi hayatını zaten sizden koruyor gibi bir sınırı var gibi, yani bir mesafesi var gibi gözükürken bu yüzden de sizi çok stalkladığını merak ettiğini çok düşünemeyeceğiniz, yani aklınıza gelmeyecek kişiler de sizi gerçekten kadın erkek stalkluyor ya da merak ediyor aslında sizin hayatınızı. Burada biraz egolar çok var ya. Siyah desteği seçenin çevresinde biraz egoist insanlar olabilir. Veya size karşı birazcık ego yapan, egolu gözüken çevresinde ya da belki de size karşı olmasa bile. Hani ilk bakışta baktığınızda bu insanlar asla oturup da beni stalklamaz ya da oturup benim hayatımı merak etmez. Hani burnu düşse belki yere almaz diye hissettiğiniz kişiler sizi stalkluyor arkadaşlar. Yani onu söyleyebilirim kesinlikle. Tahmin etmediğiniz kişilerde olma ihtimali çok yüksek. Tahmin ettikleriniz de vardır ama etmedikleriniz de var bence kesinlikle.
Ve bunlar kimse çok gizli yapıyorlar bu işi. Yani hiç belli etmiyor. Çok yakın mesela bir arkadaşınızdır ya da arada bir görüştüğünüz bir kız arkadaşınız, bayan arkadaşınızdır. Sizi stalkluyordur veya hayatınıza bakıyordur veya sosyal medya paylaşımlarınıza sandığınızdan daha çok dikkat ediyordur. Mesela ne yaptığınıza, nereye gittiğinize, hayatınızın nasıl olduğunu ama size hiç belli etmiyor olabilir. Yani mesela aktif konuştuğunuz, arkadaşlık kurduğunuz bir kimse bile olsa konuşurken, sohbet ederken hiç anlamazsınız yani sizi bu şekilde merak ettiğini, dikkat ettiğini, paylaşımlarınıza baktığını. Kendilerini çok belli etmeyen tipler bunlar gerçekten de. Yani normalde açık açık sormaz mesela. Geçen şunu şuraya gitmişsin, şunu paylaşmışsın, nasıl geçti günün, ne yaptın? Hiç sormaz mesela size. Buradan da anlayabilirsiniz. Hiç merak etmiyormuş gibi sanki veya o kadar sizin yaşantınızla ilgilenmiyormuş. Hatta çok kendi yaşantısındaymış gibi düşündüğünüz böyle imaj çizen kişilere gerçekten dikkat edin. Yani kötü anlamda dikkat edin demiyorum ama ipuçlarını bu şekilde verdi kartlar. Zaten burada size karşı belli bir egosu olan, size böyle çok ser verip sır vermemiş, hatta sürekli böyle bir size inatlaşan, işte mesafe koyan, sınırı koyan, kendi benim hayatım diyen, size hayatını almayan el enerjide varsa zaten o kesinlikle sizi sandığınızdan çok daha fazla merak ediyor. Özellikle de siz bu kişiden enerjinizi çektiğinizde, onu düşünmediğinizde kendi hayatınızda ne yapıyorsunuz? Mutlu musunuz? Keyifli misiniz? Neşeli misiniz? Hayatınız yerinde gidiyor mu? Bunları hemen merak edip stoklayan veya hemen düşünce enerjisi çalıştıran bir kimse arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ama burada ermiş kartı, ay kartı, kapalı kartlar çok geldiği için gerçekten de belli etmiyor bu kişiler size kendilerini. Ya da siz hiç tahmin edemiyorsunuz. Böyle söyleyebilirim. Çevrenizde size karşı sizinle alakalı bir ilişkiye, bir tanışıklığa, bir flörte girmek isteyen kişiler de var yalnız bu arada. Bir kişi de olabilir bu ama. Yani sizin çok yüz vermediğiniz ya da çok aday olarak belki görmediğiniz, hani o statüye koymadığınız ya da hiç tanımadığınız bir kimse de olabilir. Daha çok tanıyor gibisiniz. Sanki o gözle çok bakmıyor gibisiniz bu kişiye. Hani böyle size biraz daha uçarı kaçarı geliyor olabilir. Niyeti çok ciddi gelmiyor olabilir. Ama sizin de gerçekten bir tanışıklık ya da bir ilişki, bir deneyim, en azından birbirinizi tanıma, hani olursa ilişki, bir beraberlik içerisine girmek isteyen, bununla alakalı gerçekten size yönelik enerji çalıştıran kişiler de var burada. Zaten sizin hayatınız birazcık arkadaşlar bazılarınızın biraz göz önünde. Burada bir tılsım üçlüsü var. Yaptığınız işle ya da aile çevrenizde veya yaşantınızla. Bazılarınızın birazcık yaşantısı göz önünde de olabilir. Özellikle de böyle spiritüel, manevi bilgiler ya da kitap yazan ya da ne bileyim yazma, çizme, okuma, bu alanla ilgili bir şeyler ortaya koyan, yani belli bir bilgi, belli bir tecrübe, bir alanda bir konuda bir şey ortaya koyan bir kimseyseniz bunlar zaten takip ediliyordur. Normalde de birazcık göz önünde olduğunuz Konular var. Ama siz özellikle siyah desteği seçenler, özellikle sessiz kaldığında, geri çekildiğinde bu insanlardan, sessizleştiğinde, enerjini çektiğinde veya konuşmadığında, ilgilenmediğinde, bu insanlara mesaj atmadığınızda belki sizi çok fazla düşünüp stalklamaya başlıyor olabilirler veya bunu yapmak istiyorlar. Hiç yapma imkanları yoksa yapmak istiyor da olabilirler arkadaşlar. Sizi böyle çok fazla aslında kendi hayatınızda görüyorlar. Hani siz diyorsunuzdur ki belki onlar çok kendi hayatlarında, kendi keyiflerine bakıyor. Ben işte şu durumdayım, bu durumdayım, oturup onları düşünüyorum vesaire derken tam tersi bu insanlar da kadın erkek fark etmez sizle ilgili aynı şeyi düşünüyorlar. Yani kendinizi bu kadar dışarıdan sizin hissettiğiniz gibi göstermiyorsunuz veya sizi böyle görmüyorlar. Siz de aslında dışarıdan bakınca insanlar tıpkı sizin onları gördüğünüz gibi kendi hayatında zaten bizi çok umursamıyordur, oturup bizi çok düşünmüyordur gibi algılıyorlar. Dışarıya dik bir duruşunuz var siyah desteği seçenler. Aslında siz de böyle çok kendi yaşantınızda, kendi keyfinizde, merkezinizde gözüküyorsunuz. Diğer insanlara düşünürken bile aslında böyle değilken bile böyle gözüktüğünüzde söyleyebilirim. Siyah desteğe nedense sihirli bir şekilde arkadaşlar iletişim kurmadığınızı çok merak ediliyorsunuz. Yani siz bir kere kendinizi kapattığınızda, biriyle iletişim kurarken kurmamaya başladığınızda enteresan bir biçimde siz kapattığınızda yani kendinizi stoklanan bir kişisiniz. Burada bu durum siyah destelere çok baskın gelmiş yani. Etrafınızdaki insanlar sizi gerçekten pozitif buluyorlar ama. Yani sizinle temas ve iletişim kurduklarında kendilerini daha dengede, daha iyi hissediyor olabilirler. Hani iyi biriyle konuştuğumuzda enerjim yükseldi, iyi geldi, bugün ilk seninle konuştum gibi sanki böyle oluyorlar. O yüzden de sizi merak ediyor, stalkluyor olabilirler. Zaten sizin de hayatınızda birden fazla durumlarınız olduğunu düşünüyorlar. Yani sizin yaşantınızı çok tek düze bence bulmuyorlar. Çok monoton bulmuyorlar. Belki siz kendi hayatınızı çok monoton buluyorsunuzdur ama dışarıdan gerçekten izleniminiz biraz daha farklı. Yani sizin kendinizi hissettiğinizden biraz daha iyi bir izleniminiz var diğer insanlar açısından. Çok gizlilik var burada ya. Kılıç yedilisi. Gerçekten hiç tahmin etmediğiniz insanlar ya da tahmin ettiğiniz insanlar bile o kadar sinsice sizi takip ediyor ki. Enteresan geldi. Sizi çok güçlü görüyorlar ama arkadaşlar. İyi geliyorsunuz çevrenizdeki insanlara. Gerçekten arkadaşlık da olsa, flört de olsa dinlendirici, iyileştirici enerjiler veriyorsunuz. İnsanlar en çok sizin bu yönünüzü seviyor. En çok bu yüzden size çekiliyor bile olabilir. Ama böyle aşırı dışarıdan bakıldığında da aşırı düşünen, bir şeyi kafaya takan, dediğim gibi siz bu stalk yapan insanlar hani sizin hakkınızda, sizin de onları bu kadar düşündüğünüzü asla mesela akıllarına getirmezler. Oturup da bütün gün bir kişiye odaklanıp onun hayatını merak edecek bir kişi olarak sizi kesinlikle görmüyorlar. Onu da söyleyebilirim. Çok güçlü bir enerjiniz var. Dışarıya yansıttığınız izlenim gerçekten de sizin kendinizi gördüğünüzden daha güçlü.
Bir de kimilerine göre arkadaşlar, kimileri sizi kendi hayatınızı şanslı ve talihli buluyor. Hani size göre belki öyle bir yaşantınız yoktur ama sizi belki maddi olarak, belki manevi olarak, belki yaşamdaki statü, sahip olduklarınız açısından kendilerine kıyasla aslında çok daha iyi bir yerde görüyorlar. Bu maddiyat da olabilir. İlla çok zengin olmanız, çok kariyerli olmanız gerekmez. Bir şekilde hayatınızda bolluk bereket vardır. Bir şekilde hayatınızda sahip olduğunuz, iyi ki diyeceğiniz diğer insanların hayatına kıyasla en azından daha iyi bir konumdasınız. Belki onların hayatında çevresindeki insanlar iyi değil, güvenilir değil. Ama sizin yaşantınızda sağlam insanlar var. Belki onların yaşantısı ekonomik anlamda, yaşayış tarzı anlamında sizden çok daha iyi ama siz bir şekilde daha azı daha mutlusunuz. Daha fazlasını yapıyorsunuz belki. Niyeyse enerji bana böyle geçti. Yani onlar belki çok daha fazla parayla, çok daha fazla imkanla daha stresli, daha mutsuz yaşarken siz çok daha azıyla çok daha güzel bir yaşam, daha kaliteli bir yaşam sürüyor. Daha kaliteli yaşamayı beceren bir kimse olabilirsiniz. Bu açıdan da bence oldukça kıskanılıyor siyah deste. Yani siyah destenin en net bariz enerjileri bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için bir nebze de olsa faydalı olmuştur. Dediğim gibi dışarıdan kendinizi gördüğünüzden çok çok daha üstün olduğunuzda, bence kesinlikle öyle gözüktüğünüzde unutmayın. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.